Ya, Ay ya. yalama teyzeyi. Ne haberse İyi, hoş geldin. Ay, ninja sen ne yapıyorsun? Nasılsın bakalım? Vallahi iyidir Elif sen ne olsun? <laughs> Uğraşıyoruz bu cadıyla işte, titişip duruyoruz. <laughs> ha Elif su, arkadaşının bir tavuk olduğunu biliyor muydun? Bak bak bak! Aman abi, senin işin falan yok mu ya? Şöyle meçhule doğru bir gitsen diyorum. Ee, gideceğiz kızım da, bu senin mektubu iyice bir anlasak diyorum. Hayır, yani ters bir durum varsa kaçırmayayım o Washington'a giden ilk uçağı. <gülüyor> <gülüyor> Hakikaten kız Elif'cim, sen İngilizce bilirsin, okusana şunu. Bilir tabii İngilizce falan, bilmediği mi var bu kaptan? Nereden öğrendiyse. <laughs> bir şey mi söyledin Safiye Hanım teyze? Aa, yok canım, aa Elif. ha <laughs> şey diyordum ben, Mutfakta rafadan yumurta pişiriyordum da böyle 120'ye kadar Hı -hı. saymak gerekiyor. İçimden sayıyordum onu şimdi 118, 119, 120 oldu. Duyur. Ben gideyim pişmişti. E. E, çok saçma. Ne? O da yazıldığına göre sen Beyaz Saraya Bill Clinton'a böyle taslı pasta falan gibi bir şey göndermişsin. Ne? Sıtkı mı? Evet. Bu gönderilen şey de. O pasta tatlı her neyse o şey için gönderilmiş. Bak ilişindeki mesajda da e, Birleşik Devletler Başkanı adına e, Public Relations Sekreteri yani özel kalem müdürü gibi bir şey, Bill Brown teşekkür ediyor diyor. Hı? Ya biri bizi ayaküstü yiyor galiba ha? ha? Adam fena işletiyor bizi ama kim acaba? Ya sakın bu taksi programından bizi gizli kameraya alıyor olmasınlar ha? <gülüyor> <gülüyor> Elif Su doğru söylüyor abi. ben geçen sene aşure ayında konu komşuya aşure dağıtırken... bir Clinton'a da bir tabak yollamıştım şimdi hatırladım. Nasıl yani? <laughs> Diyorum sana Elif Su, çatlak bu karı. <laughs> Sabahtan gıdaklıyordu her seferinde bak! Dur anne ya, tamam ya. <laughs> ne oldu, ne oldu ha? Kim, nedir bu? Ne oldu mektup? Anlat bakayım. Ha, önemli bir şey değilmiş anneciğim. Bu senin kızın var ya, e, o bizim Clinton'a Aşure yollamış da. Clinton kim kız? Ya... Ha, ha bu Amerika başkanı herif. Hay. Hay kız sen onu aşureyi nasıl götüreceksin ha? Ancak sen Mert'e gitmeyebilirsin çocuğum. Anne ha, hayır ya saçmalama. Elimize götürmedik herhalde. Postayla yolladık. Allah Allah. Hay postayla bile yollasan T kaç gün süren ha? Ha şimdiye kadar aşure bozulmuştur, tadı tuzu kalmamıştır. Ya yok anne be, frigo free kargo ile yolladıydım, bozulmamıştır. Ay artık hiç şüphem kalmadı, sen resmen delisin Sıdık'a. Uluslararası deli be! <laughs> Ay kız ben şimdi hiçbir şey anlamadım, nasıl yollamış bu? Ay şetaret alan bize bir şey yolladığı zaman Hı. böyle otobüsün muavinine veriyor... ...biz de garajlara gidip onu alıyoruz, öyle mi yaptın? Ya hayır anneciğim ya, free go free Kargo. Yani gönderdiğim uçağın derin dondurucusu var. Dondurup dünyanın öteki tarafına gönderiyorlar, anladın mı? <laughs> Beyaz saraya varıp da çözülünce mister gibi yemişlerdir. Ay keşke birazcık daha yollasaydım ya. Personele yetmemiştir şimdi o bir tabak. Kızım bırak şimdi sen personeli personeli de... ...Beyaz Saray'a aşure yollamak senin nereden aklına geldi onu söyle. Ya neden, niçin, niye ya? Bana doğru konuş bakayım Sıdık'a. Annen olarak ilk önce benim bilmek hakkım, hadi. Ya hatırlamıyorum aslında şimdi. Ya çekiç güç meseleleri falan vardı o zaman herhalde. Bosna Savaşı da sürüyordu. Yani birkaç konudaki görüşlerimi belirtip kırdım Anladın mı? Yanında da bir tabak aşure yolladım. Ya yani ne bakıyorsunuz öyle deli gibi canım? Ya komşuluk yerde bir tabak aşure göndermişiz. Fena mı yani? Pek de de doğrusu. Ha. Üstüne de böyle tarçınla ay yıldız yaptıydım. <laughs> Ya bakmayın öyle canım. Diplomasi dediğimiz böyle bir şey işte. Çiller de zamanında Clinton'a kravat hediye götürmüştü değil mi? Sıdıka. Seni ilk önce bir doktora götürmen benim lazım çocuk. Ha? Salak şey. Anne, bir de veterinere gösteri verin. Evde gıdaklıyordu yani. Bak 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 Ya bu gıdaklama hikayesi böyle? Geldiğimden beri söyleyip duruyor abi. Ama ne gıdaklaması be? ...gıdaklıyor dedi kanto söylüyordum. Nurhan damcıoğlu'nun ...ünlü bir kantosu o. Ama sen Betülgün Müslüm Baba dinlediğin için... ...çakmıyorsun tabii. Bana baksana sen ya. Ne oturuyorsun kızların içinde? İşin yok mu senin? Gitsene hadi. Tamam kızım ya. Gıdıyoruz işte. Gıt. Gıt. gitme kal ne olursun. gitme kal doğru değil. Ayrılığa hazır değilim. aramı Geç. Kat kat. Lan ne bu salakane ne ya? O sorun çıkınsız da espri yapar kurtulamayız vallahi. Tamam ya. Görüyorum. Bütün aşklar yüreğimde, Gidiyorum. Ee, kokun hala üzerimde. <laughs>